Boydan boya çek, kameradan da çek. Bir taraftan ışık vuruyor. Tezgah böyle bir hoş olsun. İşlerimizdeki son durum pahalı vallahi, yumurtalar pahalı şu anda. Polisi yüz, yüz yirmi o fiyatlar. Şu yumurta yüz lira. Jumbo yumurta yüz yirmi lira. dört liraya geliyor en büyüğü. Arttı ya. yüz liraydı, yüz yirmi oldu mesela. Artması e, mazot yükseldi biliyorsunuz, yine otuz sekiz liraydı, kırk bir kırk iki lira civarına çıktı. Ona bağlıyoruz yani. Talep yok vallahi. Yüzde elli azalmış. Milletin alım gücü yok. Vatandaşın alım gücü yok. Bilmiyorum onu, uzman <laughs> şey değilim. Ben satıcıyım. Evet. Protein yumurta da var. Şu anda kıştır. En iyi yiyecek şey gene yumurtadır yani. Diğerlerinde hormon, patlıcan, domates, salatalık, bunların hormonla yetişen şeyler. Mesela. Olabilir. Burası Türkiye, ne olacağı hiç belli değil yani. Belli bir şey yok. Yumurta alsınlar ya, bol bol yesinler her şey. Yani salatalıktan, domatesden, diğer şeylerden iyidir. Hormonlu şeyden iyidir. Vitaminidir bu. Çoluk çocuğuna yedirsinler yine. Şu anda bir kilo domates kırk lira iyisi. Salkım elli liraya kadar var. Yine şu anda onlara nazaran yumurta gene iyidir yani. Zam geldi geldi.
Bunlar büyük mü?